Sizinle beraber Akinator'un beynini dağıtmak istiyorum. Öyle sorular hazırladım ki bugün için. Şimdi Akinator'u ben yüklememiştim. Yükleniyor, silmiştim. Yani benim telefon format oldu. Gitti bütün o programlar. Şimdi Akinator'u yüklüyorum. Çabuk yüklensin. Geliyorum. Ya. Arkadaşlar bu YouTuber'ları da soracağım. Lira, Azerbaycan parasını da soracağım. Türk parasını da soracağım. Bakalım. Akinatorumuz yüklendi. Virüs taraması yapılıyor. Yani ki virüs çıkmaz. Bir de internetimizi söndürelim ki reklam gelmesin. Akinator. Ne oldu? Ha arkadaşlar bu internetle. Ben yanlışlıkla internet kapadım. Ne oldu ya? Problem. Arkadaşlar internetle. Arkadaşlar dili açanı soracağız. Bakalım. Meydan okuyorum buna. Karakterin yabancı mı? Hayır. Karakterin erkek mi? Hayır. Karakterin bir YouTuber mı? Evet. Karakterin evli mi? Bilmiyorum. Hayır. Karakterin çocuk mu? Hayır. Karakterin saçı sarı mı? Arkadaşlar dilerseniz. Karakterin ünlü bir şarkısı var mı? Hayır. Sileme yapıyor mu? Evet. Köpeği var mı? Evet. Melo. Arabayı kullanmakta mı? Evet. Arkadaşlar bildi. Lakin evet. YouTuber Lakin. Peki arkadaşlar bu sefer Türk lirasını soracağım. Geçsin. Arkadaşlar Türk lirasını soracağım şimdi. Karakterin bir kız mı? Hayır. YouTuber'dan mı? Hayır. Hayır. 30 yaşında mı? Hayır. Karakterin seni tanıyor mu? Kullantan mı? Türkçe mi konuşuyor? Hayır. Bacakları var mı? Hayır. Adını biliyor musun? Evet. Hayatta gördün mü? Karakteri gerçek hayatta gördün mü? Evet. Karakterin elektrikle ilgisi var mı? Hayır. Karakterin bir... Arkadaşlar şimdi görülüyor. Karakterin bir bitki mi? Hayır. Bir eşya mı? Hayır. Karakterinin derisi var mı? Hayır. Yiyecek ile bağlantısı var mı? Hayır. Gökyüzü ile bir bağlantısı var mı? Hayır. Karakterinin tekerleri var mı? Hayır.
Sen karakterinle aynı evde mi yaşamakta mısın? Hayır. O Türkiye'de, ben Azerbaycan'dayım. Karakterin internetle bir... Hayır. Karakterin Türk lirası? Hayır. Burnu var mı? Hayır. Gerçekten var mı? Evet. Hep milyon mu? Ne? Beyinsiz değil. Arkadaşlar bilemedi. Türk lirası dedim ben ona. Bu sefer de arkadaşlar neyi soracağım? Arkadaşlar Ahmet Can Dündar'ı soracağım. Ahmet Can Dündar'ı. Bir dakika reklam. Arkadaşlar Ahmet Can Dündar soracağım. Karakterin bir erkek mi? Evet. YouTuber mı? Evet. Okan Işık'ın yeni videosu var mı? Şarkının veya barları var mı bilmiyorum. Video çekerken yüzünü gösteriyor mu? Evet. Ünlü şarkısı var mı? Ünlü bir kardeşi var mı? Hayır. Enes Batur'la? Hayır. Oyun videoları çekiyor mu? Evet. Çocuğu var mı? Hayır. Roblox ile videosu var mı? Bilmiyorum. Yabancı mı? Hayır. Abisi var mı? Abisi yok. Abisi var. Brawl Stars mı? Hayır. Minecraft videoları çeker mi? Gözlüklü mü? Yok. Erkek çocuğu var mı? Hayır. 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 19 yaşında sanırım. Erkek kardeşi var mı? Yok. Ahmetcan Dündar ile ilgisi var mı? Arkadaşlar evet. Kız kardeşi var mı? Evet. Yine buldu ya. Arkadaşlar bu sefer Laçend'in tam tersini yapacağım. Ama neyse. Oğlum vardı lan, ben niye yanlış dedim? Neyse. Arkadaşlar yeni bir yanlış soracağım bakalım. Hey, arkadaşlar.
Arkadaşlar yine buldu sanırım. Evet, yine buldu. Arkadaşlar bu ne ya? Buluyor hep. Arkadaşlar beynini yakacağım bunu. Arkadaşlar karakteriniz kız mı? Bir dakika neyse. Enes Batur soralım. Hayır. YouTuber'dan mı? Evet. Enes Batur. Ünlü bir. Bilmiyorum. Enes Batur Tablet kullanabilir mi? Evet. Ne? Karakterin daha önce hiç bilmiyorum. Hiç bilmiyorum ben. Adanalı mı bilmiyorum. Bakayım. Yalancının ya. Enes Batur yazacağım. Enes Batur nerede? Oh dedim nerede sanırsın? Listede yok. Batur. Arkadaşlar beynini yaktık. Karakterin kadın mı? Bir dakika neyi soralım? Deli mi nene? Hayır. YouTuber'dan mı? Evet. Ünlü şarkısı var mı? Evet. Enes Batur mu? Hayır. Çocukları var mı? Kardeşi var. Kız kardeşi yok. Oyun videosu çekiyor mu? Hayır. Eğlence mi? Ha ha.
Evet, kılıç kullanıyor. Eldiveni var mı? Ay da abi var idi. Sakalı var mı? Benim var. Kimin doğum günü? Bilmiyorum. Ama hayır, bilmiyorum. Karakterin böyle. Hayır. Antalya'da mı? Evet. Saklı veya bayrağı var mı? Bilmiyorum. Müzik yapıyor mu? Evet daha. Müzik kulübünden erkek kardeşi var mı? Evet. Kardeşi var mı? Evet. Araba kullanabilir mi? Evet. Kardeşi var mı? Evet. Yanlış. Hayır. Arkadaşlar yine MB için de yapacağım. Hayır. Hayır. Bir dakika. Onun videosu evet sana. Alev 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 yanıyor dünya. Gelin bakın bakın halime şu an. Yaşıyorum her an, yaşıyorum her an. Kimseyi takmadan yaşıyorum her an. Evet, MBC. Evet. Eldiven kullanıyor mu? Musa eldiven kullanıyor. Evet. Bir kadın mı? Hayır. Kardeşi oldu mu? Hayır. Oyunlar hakkında bileceği videolar çeker mi? Evet. Arkadaşlar Musa Belum MBC. Düz. Evet. Beynini yakamadık. Of. Arkadaşlar neyse videomuzun bakayım bu kadar. Arkadaşlar bu sefer ne soralım? Arkadaşlar benim kanalımı soralım. Oyun kanalı 777. Oyun kanalı 777. Onu soralım. Benim kanalım. Karakteri bir bilmiyorum. Hayır. Kız mı? Hayır. GTA 5 ne oldu? Hayır. Evet ben. 30 yaşından büyük mü? Hayır. Baba çocuğu mu? Anneannem Babanın senin annen ve evet ben. Adı senin adınla aynı mı? Evet. YouTuber mi? Evet. YouTuber mı? YouTuber mı? Ben de evet getirdim arkadaşlar. Bir drama oynama, hayır. Bir erkek çocuğu. Çocuk mu? Oha, 2014 lan ben. Evet. Bora Bora gitmiş miydi? Hayır. Yerde çekiyorum mu? Evet. Elini yüzünde dövme var mı? Bir yıldızla mı evli? Hayır lan. 2016 15 yaşında mı? Hayır. Kedi mi? Hayır. Deniz kullanıyor mu? Hayır. Motosikleti var mı? Hayır. Aydın mı? Hayır. Ne? Hayır. Ne, oyun kanalı mı? Arkadaşlar buldu. Arkadaşlar, hayır deyip oyun kanalı 777 yazacağım. Hayır deyip oyun kanal 777. Yok arkadaşlar, bulamadım. Ne yazalım? Evet, benim kanalımda ama bulamadı. Buldu ama kanal 777 değil mi? Neyse arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Bay bay. Bir dakika kalmış zaten.